Yaşarken söylemek lazımmış. Seviyorum demek lazımmış.
Kim yüzüme söyler? Gerçek ne? Borç başka, aşk başka.
Niye bu kadar diretiyorsun? Bana karşı bir şeyler mi hissediyorsun sen?
O çocuk senin değil, Demir'in.
Eğer o bebek benimse erkek ya da kız kabul. Ama sen değilsin. Sen bana pusu kurdun anne. Sen o kadınla bir oldun ya. Ama Aliye bana nefes oldu anne. Ben bir gelecek düşüneceksem eğer bunu sevmediğimle değil, sevdiğim kadınla düşünürüm.
Benim seni kaybettiğim gibi sen de Aliye'yi kaybedeceksin.
Yaşarken söylemek lazımmış. Seviyorum demek lazımmış.
Ben bittim o hala bitmedi gitti. Sanki herkes doğru, bir ben yalandım.